ŞANLIURFA AŞEVİ Derneği koronavirüs salgını nedeniyle bu yıl sıcak yemek yardımı yerine gıda malzemesi yardımı gerçekleştirdi. Ramazan bayramının yaklaşmasıyla birlikte bugün ailelere kıyafet, ayakkabı ve kumaş yardımları da yapıldı.
Abla gel bir kere.
Uzun yıllardır fakirin, muhtacın ekmek kapısı olan Şanlıurfa Aşevi Derneği, hayırseverlerin yardımlarıyla toplanan elbise, ayakkabı ve kumaşı yine bünyesinde kayıtlı olan 1000 aileye dağıtmaya başladı. Şanlıurfa Aşevi Derneği'ne gelen yardıma muhtaç vatandaşlar, sosyal mesafe ve maske kurallarına riayet ederek hem kendilerine hem de aile üyelerine elbiseler, ayakkabı ve kumaş alarak evlerinin yolunu tuttu. Bayram öncesi yetim ve öksüzlerin, yardıma muhtaçların o sevinci yaşaması gerektiğini belirten Aşevi yöneticilerinden Abdülaziz Kutlay, zenginle fakir arasında bir köprü görevi üstlenen Aşevi Derneği'ne hayırseverlerden daha çok yardım etmelerini istedi.
Şanlıurfa Aşevimiz Allah'a şükür bu senede bayram hazırlıklarını tamamladı. Bugünden itibaren buradan yardım alan kardeşlerimize bayramlıklarını da vermeye başladık. Malum bu koronavirüs dolayısıyla yemek yapmayı durdurduk. Yemek yerine gıda veriyoruz muhtaç ailelere ve bununla beraber burada bayramlıklarını da vermeye çalışıyoruz. Elbise veriyoruz, kundura veriyoruz. Yani buraya ne gelirse veriyoruz, paylaşıyoruz kardeşlerimizle. Malum biz bir köprüyüz. Köprünün bu tarafına zengin zekatını getiriyor, öbür taraftan fakir de ihtiyacı kadar alıp götürüyor. Bu böyle devam ediyor elhamdülillah. İnşallah bayrama kadar buradan giyinmeyen hiç kimse kalmayacak diye umut ediyoruz. Sizlere de canı gönülden teşekkür ediyoruz. Bizim 1000 ailemiz var. Fakat Ramazan münasebetiyle 1150-1200 aile alıyor. Buradan takriben 5-6 bin çocuğumuz var, giyiniyor. Onun dışında cehizlik alan kızlarımız var ve bir de ailelere yardım yapıyoruz. Burada tabii sadece birinci el giysi değil, ikinci el giysi de veriyoruz. Onu da genellikle işe giderken işte falan giyiyorlar. Yani burada hiçbir şey zayi olmuyor. Tabii şiddetle yardıma ihtiyacımız var. Bu Ramazan'ın son 15 gününde, 14 gününde kardeşlerimiz bizi görürlerse çok memnun oluruz. 28 senedir bize destek veriyorlar. Yine desteklerini canı gönülden bekliyoruz.